Evet arkadaşlar, telefonunuzu nasıl güvende tutarsınız? Bankacılık uygulamaları ve kullandığınız önemli uygulamaları nasıl güvende tutacağınızı şimdi size göstereceğim. Bazı klasörleri güvenli parola belirleme. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Hemen burada güvenlik ve gizlilik var. Ona tıklıyoruz. Güvenlik ve gizlilik. Bakın burada daha fazla güvenlik ayarı var. Ona tıklıyoruz. Bizim burada bu videomuzda güvenlik klasör. Konumuz güvenlik klasör. Ona tıklıyoruz. Hemen en üstte güvenlik klasöre tıklıyoruz. Kilit türünü soracak en üstte yine. Burayı nasıl kilitleyeyim diyecek. Hemen ona gelelim şimdi. Pin mi? Desen mi? Biz burada desen yapalım. En az 4 noktaya dokunmak gerekiyormuş. Desen kaydedildi dedi. Devamı basıyoruz. Aynı deseni tekrar çiziyoruz. Onayla diyoruz. Evet. Uygulamalar. Burada istediğiniz bir uygulamayı kilitli klasöre koyabilirsiniz. Biz şimdi burada işimize yaramayan bir şeyi koyalım. Sesi koyalım. Evet. Buradan Güvenlik klasörü bu şekilde yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi güvenlik klasörümüz hemen ekranımıza geldi. Burada güvenlik klasöre basıyoruz. Burada sıfırlama istemedik. Burada hemen pin dedik. Desen dedik. İleri diyoruz. Evet. Klasörümüz burada. Bunlar güvenlik klasörler. Buraya kullandığınız bankacılık internet şifrelerini, kullandığınız bankaları ve herkesin görmesini istemediğiniz uygulamaları güvenlik klasöre koyabilirsiniz. Buraya koymak için şöyle yapıyorsunuz. Artıya basıyorsunuz. Hemen şu üstte artı var. Artıya basıyorsunuz ve hangi klasörü buraya koymak istiyorsanız onu işaretliyorsunuz. Diyelim bunu istiyoruz. Hemen altta ekle çıkıyor. Ekleye basıyorsunuz. Ve güvenlik klasöre bakın burada geldi. Eklediniz. Buradan hemen geri çıkabiliyorsunuz. Girmek için her zaman basıyorsunuz. Biz şu an şifreyi aktif etmedik. Siz şifreyi aktif ederseniz buraya girmek için desenli şifrenizi girmeniz gerekiyor. Herkes sizin telefonunuzu eline alsa bile buraya giriş yapamaz. Şifresini bilmediği zaman giriş yapamaz. Sizin seçtiğiniz uygulamalara giremez. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim siz bu klasörlere, güvenli klasörlere burada hemen görüyorsunuz. Bankacılık işlemlerinizi, bankalarınızı, bir tane daha WhatsApp grup WhatsApp'ınızı, kimsenin kurcalamasını istemediğiniz uygulamaları bu güvenlik klasöre koyuyorsunuz. Ve böyle sizin belirlediğiniz bir şifre oluyor. Sizin telefonunuzu başka birileri eline alsa bile arkadaşınız, dostunuz, anneniz, babanız bu şifreyi bilmeden, kendi belirleyeceğiniz şifreyi bilmeden bu uygulamalara giremez. Bu uygulamaları siz kendiniz seçebiliyorsunuz. Hangi uygulamaları seçeceğinizi, nasıl seçeceğinizi size tekrar göstereyim. Burada hemen artı var. Artıya basıyorsunuz.
Ve burada uygulamalar var. Facebook isterseniz Facebook. Fotoğrafları isterseniz fotoğrafları da oraya atabilirsiniz. Kimse sizin telefonunuzdaki fotoğrafları karıştıramaz. Gmail'inizi yine aynı şekilde Gmail'inizi de gizli klasöre alabilirsiniz. Güvenli klasöre. Instagram, Facebook, ne bileyim E-Devletinizi, E-Nabız, aklınıza ne geliyorsa. Hotmail, istediğinizi ekleyebilirsiniz. Buradan seçiyorsunuz. Böyle ekleye basıyorsunuz. Hemen altta ve klasör buraya ekleniyor arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.